İyi akşamlar dostlar. yirmi iki Haziran'da saat on sekiz otuz birde bir kap haberi daha geldi. Yeni iş ilişkisi olarak arkadaşlar. Müşterinin adı TESK Turizm Otelcilik Mesleki Eğitim Organizasyon Hizmetleri Ticaret A Ş arkadaşlar. Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu arkadaşlar. Peki ne diyor? Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu iştirakı olan TESK Turizm Otelcilik Mesleki Eğitim Organizasyon Hizmetleri Ticaret A Ş ile şirketimiz arasında Türkiye genelindeki, bakın burası önemli. Türkiye genelindeki esnaf ve sanatkarlar yönelik olarak Esnaf Türk Fatura Projemiz kapsamında e-dönüşüm çözümleri, bu nedir arkadaşlar? E-arşiv, e-fatura, e-irsale, e-defter hizmetlerimizin kullanılması ilgili gelir paylaşım modeliyle yirmi iki sıfır altı iki bin yirmi üç tarihinde sözleşme imzalamış arkadaşlar. Şimdi aslında TESK arkadaşlar, yani Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu büyük ihtimalle tüm esnaflara bunları ucuz çözümler olarak karşımıza çıkaracak ve bütün esnaflar arkadaşlar, küçük büyük bütün esnafları bunlara yönlendirecek. Ve otomatikman arkadaşlar her esnaf artık kimin müşterisi olacak? Hemen bakıyoruz. Art Grup Bilişim Teknoloji A Ş arkadaşlar. Yani bunlar ne kadar çok arkadaşlar çözüme yönlendirirse TESK aynı zamanda gelir paylaşım modeliyle de Art Y Z arkadaşlar, daha doğrusu Art Grup Bilişim Teknolojileri para kazanmaya devam edecek. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Mükemmel bir yatırım, <laughs> mükemmel bir strateji. Yani e, hisse sahiplerine uzun vade, hatta orta ve uzun vade arkadaşlar iyi bir e, para kazandıracak, e, gelir getirecek bir iş olarak karşımıza çıktı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.